Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve baştan da gördüğünüz üzere Toca Life oynuyorum. Toca Life'da e, yeni lanet dizisi çekeceğim. Ve e, hani Toca Life King'de falan filan zaten görmüşsünüzdür. E, oraya vardı yani bir tane köpek. E, ben onu su parkındayken gördüm. Hem oradan birkaç malzeme aldım hem oraya aldım. Ama ben tabii onun adını değiştirdim. Adı Lili. Elimdeki Lili. Telefonu da şuraya koyalım. Evet, şimdi ben ne zaman hep bir tane ev yapsam arkadaşlar yok olduğu için nehir gibi otelde kalmak zorundayım. Ee, evet. Ve orada bir sürü videolar falan yapacağım. O yüzden Toca, Toca Nehir'den de kopya çektiğimi sanmayın. Çünkü hangi ev yapsam hep yok olduğu için yapıyorum için. Ve şuraya gelmişken arkadaşlar. Evet, buraya gelmişken neredeydi o? Köpek bakım şeyleri de alacağım. Bu bebek şeyleri ama olsun. Tarak da alalım. Şu yeşil olan için bir de şunları alalım. Ses yüzünden özür dilerim arkadaşlar. O yüzden ben alacaklarımı alıp hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda eminim ses geliyordur. Arkadan o yüzden tekrar sorry. E, evet. Şimdi bir otele gelin. Şurada mı kalsak? Yok, orası kötü. Biliyorum orayı çünkü. Evet, o zaman birinci, yani ilk kata gidelim. Yani sıfırıncı kata gidelim ki hem anahtarları falan filan alalım. Yani anahtarları falan alalım. Hem de bir kayıt, kayıt falan yaptırırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda geldik ve maşallah bir de da geldik. Ve git git git, müşteriler geldi. Hoş geldiniz efendim. Ben şöyle bavullarınızı alayım. Şu yatağı da alsın. Arkadaşlar şu an utandım ya.
Bekle bekle, birazdan bize gelecek. Tamamdır, bekliyorum. Şey, e, sen biz şimdi kayıt yaptıracaktık da. Aa, hoş geldiniz. Şey, bize bir odaların hepsini gezdirir misiniz? Hmm, tabii ki de şöyle bütün anahtarları alalım. Nasılsın? Tamamdır. Dıt dıt dıt. Evet arkadaşlar, biz zaman bir tane oda beğenelim ve sonra da lanet dizisine bu otellerden birisine çekelim. Üçüncü odayı beğendik arkadaşlar. Evet, ben şöyle bu valizimizi buraya koydum. Bir ihtiyacınız olursa bize hemen çağırırsınız. Kapıyı da açayım. Bu ne? Sence güzel mi? Tabii. Ha, çok güzel, bayıldım. on numara, on numara. Bir üst katta kalsaydık keşke. Şu kamerayı tutar mısın? Yoksa ben birazdan bir yerlere falan. Dur dur, buraya koyacak eşyalarımız var bizim. Tamam. Zaten başka bir şey koymuyoruz. Ben bunu şuraya götürüyorum. Tamam. Ay tatlım, bu ne? Böyle Lili'nin bakım eşyalarını koyacağım arkadaşlar şimdi buraya. Altı koyalım kendime. Neyse arkadaşlar, o zaman biz şimdi buraları araştıralım ve siz de o zaman lanetin, yani bunun içinde iki tane olmaz ama bir tane lanet bölümünü izlersiniz. Yani üçüncü bölümü oluyor. Ve birkaç gün sonra da, yani yarın da söz veriyorum üç veya iki tane bölümünü çekeceğim lanet dizisinin. O zaman iyi seyirler. Lanet dizisi başladı. Lanet dizisi başladı. Bu arada bunun adı Lili. Başladı.
Lili'ciğim hadi kalk. Lili. Aha. Hadi gel Lili'ciğim, kahvaltı yapalım. Sen burada bekle. Ha doğru. Arkadaşlar yanlışlıkla şeyi buradan aşağıya attım. Lili'yi. Ben oraya attım. Çünkü siz öyle anlarsınız. Neyse ben şimdi yok o yokmuş gibi davranıyorum. Baş devam edelim o zaman. Evet, şuradan havlumu da giyeyim. Bir duş alacağım. Tarakla saçımı tarayayım. Duş alırken. Tamamdır, şu kıyafetimi de alayım. Şöyle dişlerimi de fırçalayayım. Ne kadar uzun. Buraya mı gideceğim bebek gibi ya? Hı. Tamamdır, fırçaladım. Fırçaladık dişlerimizi de. Üstüne de giyindim. Evet, şuradan çantamı alayım. Zaten bir tane yere çıkacağım için bir tane kullanmak için alayım. Yani sadece bir kere kullanacağım. O yüzden bir tane diyorum. Evet. Telefonumu falan almama, kalemini almayayım. Kalem piste zaten almayayım. E ya da sadece zaten bir tanesini alacağım. Telefonu falan çalırsa da dur. Kredi kartımı da alayım. Ne olur olmaz. Belki bir daha giderim. Tamamdır. Bir şey almayı unuttum diye bakıyorum. Şöyle anahtarımı da alayım. Kapımı da kilitledim. Anahtarımı çantamın içine geri koyayım. Çıkabilirim artık.
Üf, dışarıda bir yemek yiyeyim. İki dakika burada yemek yiyeyim, sonra aquaparka gidelim. Oha, burada mayolar varmış. Hiçbir şeyden haberim yok benim. Benim. Bir şunları deneyeyim mi? Evet evet, bir şunları deneyeyim mi? Tabii yani parasını da ödeyeceğiz. Parasını ödemeden mi gideceğiz? Yani ödemeyecek de değil ki. Şunu. Ay çok büyük bir paketmiş. Şu şöyle şurada kalsın. Bir tane şuradan güneş kremi de alayım. Duş falan da yapılıyormuş bununla. Ya da yok be, güneş kremi belki orada vardır. Şurada bir de yemek şey yapayım. Yemek kendimiz mi alacağız? Niye romantik romantik şeyler yapıyorsun sen? Belki ben romantik şeyler sevmiyorum. Neyse şuradan tabağımı, bardaklarımı alayım. Şunları da diğer masalara koyayım. Ne yapayım yani? Kahve koyayım belki. Hmm. Yeni yumurta yiyeceğiz. Ne yapalım? Çok pişmiş zaten yumurta sevmiyorum. Yani böyle yanık gibi oluyor ben yapınca. En azından ben yapmamış olayım yani. Evet. Şurada oturayım hemen yiyeyim. Buradan başka zaten bir tane şundan yiyeyim. Evet. Şimdi o zaman arabaya binip gidelim. Geldim. Buyurun. Ay, bu değil. Bu da değil. Heh, şuradaki. Anahtarı niye çıkarttın? Hanımefendi niye demir eşyalar, altın eşyalar getirdiniz hep ya? Bir sus. Yorulduk zaten gelene kadar şuradan. İki saattir arabayı sürüyorum. Dizlerim çıktı.
Bunlarımı giyeyim de. İşte benim bir tane şey var. O bir kere kullanmak hakkımız var değil mi? Evet. Tamam. Ee, o zaman ben bir kere daha istiyorum. Bir tane daha istiyorum ondan. Yedekte duracak yani onu harcamayacağım. Buyurun geçin. Şöyle kaç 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 kaç. Allah. Orada bir çakarım ağzına var ya. Ay su da çok soğukmuş. Neyse. Bir üst kata çıkayım hiçbir şey demeden. Arkadaşlar bu arada eğer ki videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ay ne diyorum? Pardon, video bitmedi bu arada. Görüşmek üzere derken dizi, yap dizi yapmak için söz veriyorum da bir daha da hiç durdurmayacağım videoyu. O zaman açılsın da dizimize devam edelim. Şunu şuraya koyayım. Hemen de gidiyordum ya. <gasps> Aman tanrım, sen ne kadar tatlısın. Ay onu almanı hiç tavsiye etmem. Ne diyorsun sen? Diyorum ki herkes onu buraya bırakıyor diyorum. Niye? Herkes çünkü adını değiştiriyor hayvancağızı. Ne yapayım Allah Allah. Adı Lili olacak ve ben de onun adını hiç değiştirmeyeceğim. Neyse. Bir kere zaten benim hakkım var hala değil mi? Harcayalım. Bu da yemek yiyelim biz, tamam mı? Sen burada bekle beni Lili. İçine girme de. Köpeklerin en sevdiği şey ne olur acaba? Bilmiyorum hanımefendi. Biliyorsunuz bilmezlik yapmayın, bir tane çakarım yemin ederim. Ay. Ne yalancısınız ya, neyse. Hanımefendi bir verin. Ha, vereceğim. Ha, bak verdim. Bak böyle yapıyor bak. Bak böyle yapıyor. Kör değilseniz eğer ki. Ya hanımefendi. Gel sanalım şurada. Korkma. Ya bana bir şey diyeceğim. Söyle kızım. Gerçekten bir kedi olsa değil mi? Ee, en güçlü abonesi olan şapkın. Sus.
Her şeyi aldık. Tam zaman gidebiliriz. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Eğer ki beni cidden buraya kadar izlediyseniz çok ama çok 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 teşekkür ederim ve sizleri öpüyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bay bay.